Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'de mucize uğur böceği ile Karakedi güncellemesinde kız bulmaya çalışacağız. Bugün kız bulmaya çalışacağız ama öyle normal bir kız değil. Bu uğur böceği kız olacak. Evet. Uğur böceği kız. Yani bulmak. Eğer güzel bir server gelirse bulmak kolay olur. Kötü bir server gelirse server server gezmemiz gerekecek. Gel bakalım. İnşallah güzel kazan olduğu mükemmel ve düzgün bir server verir P K X D bize. Ben bu kameraya yani buradan baktığım zaman buraya doğru bakamıyorum. Neyse. Şimdi bulacağımız kız biliyoruz. Biz kara kediyiz. Uğur böceği bulacağız. Uğur böceği kız. İnşallah güzel kızların olduğu mükemmel ve düzgün, düzgün bir server verir P K X D bize. Hadi. Geldi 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 geldi. Yes. Bak, güzel bir server'a benziyor. Direkt arkamızda prenses diye birisi varsa güzel bir server'dır. Bak, mükemmel bir server'da doğduk herhalde. Aynen. Bir de ortaya gidelim o zaman. Hadi lan. Oğlum bak. Rina, Rinaru çok popüler olmadı aslında ama ya. Aha. Çin'de. Dur. Burada. Ha, bulduk mu? Bulduk. Ha, bulduk arkadaşlar, evet. İşte Uğur Böceği. Rose, evet. Bulduk. Bulduk, güzel. Bunu yapmamız lazım kendimize. Bir de kız bulmanın olayı o. Bunu kendimize yapacağız. Evet. Dur bakalım, hemen şunu alayım. Tamam. Sanıyorum ki tek bir tane var. Bunu yapamazsak başka yok bu arada.
Allah. Bak normal yapmak istemiyorum ya. Normal kız olmaz. Hayır hayır. Hayır hayır. İfanur kardeşim sen bir yürü gider misin? İfanur kardeş. Bir yürü gider misin? Ondan olmadı mesela. Oğlum var ya çok zengin var lan. Hangisine gideceğimi şaşırıyorum oğlum. Çok kız var. Yani çok zengin kız var aslında. Bulamayabiliriz ha. Bak mesela hep normal kız takip ediyor yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hep normal kız yani. Başka bir şey yok. Hep normal kız. Gene kötü bir server yani. İrfan da onun normal kız yani kardeş. Sara da normal kız. Zengin kız yani say sayılmıyor zaten. Büşra T V falan. Zengin kız sayılmıyor. Sadece Uğur Böceği sayılıyor. Ama yani Uğur Böceği bulmamız lazım arkadaşlar. Normal kız mı bulayım yani illa? Birkaç işte bizden bunu mu istiyor yani? Of, şansımız yaver gitmiyor oğlum. Aslında Muaddeseye var. O Marinette. Ama Marinette de olur aslında. Aslında Marinette de olabilir. Şu Ladybug bak. Ladybug şey olsa. Ha, Rose oraya gitmiş. Boş boş. Rose'yi kendimize yapamadık ha. Bir yapabilsek arkadaş. Tam oluyor.
Hemen gidiyor ya, hemen gidiyor. Aa, gidiyor hemen bak. Üf. Zaten şansımız yaver gitmedi. Hadi normal yapalım be. Bulamadık zaten. Ha. İrfan ne yapabilir ki? Dur lan merak ettim. Onay vereceğim lan. Nerede nerede İrfan? Merak ettim bak. İrfan ne yapabilir ki yani? Hayır normal de olsa bakalım. Ay ya yanlışlıkla yapıyorum lan ben. Neyse yapayım ya. Olsun. Yapayım zaten. Bir şey olmaz. Bak Horse de buraya kadar gelmiş yani. Olduğuna benim takip ediyordum ha. Takip mi ediyordun sen beni? Buna benim takip arkadaşlar buradaydım bu arada. Yanlışlıkla gitmişim. Ya fark ettim şimdi fark ettim. Ne anne ne ne? Anne mi dedi o ona? Bir an anne diye mi gördüm yoksa ne diye mi gördüm? Ne anne? Ne alaka kardeşim ya? Çok, çok kötü bir ortam oldu orası. Ne annesi? Biz gidip Rose'ye yapamayız zaten de başka birisini bulabilir miyiz? Başka bir tane Rose'den başka bulabilir miyiz acaba? X, X, X. Luna bak, bunun önemi varmış mesela ama onu bilemeyiz. Zeynep. Bu Türk. Kendi evindedir inşallah. İnşallah da şeydir yani.
Uğur böceğidir dedim. Oyundan çıkmış. Şerefsiz oyundan çıktı. Ananın. Ben ne yaptım ya? Ben net malım ha. Ben malım. Ben net malım ya. Ya yanlışlıkla Jenna'ya şey karışık isteğe attım ya. Ben net malım arkadaşlar. Neyse dur. Yanlışlıkla şunları yapmayalım yine. Ortaya bir gidelim. Ay şey muhaddese şey olmuş lan. Lan. Hani en başta öyle olsaydı onu yapacaktık. Neyse. Arkadaşlar yani çıkmıyor abi vallahi. Ne ama çıkmıyor. Çıkmıyor. Yemin ediyorum bak. Bu server bok gibi bir server şu an ya. Bak yanlışlıkla Jenna'ya gönderdim geliyor şimdi abi, yanlışlıkla gönderdim bak. Yemin ediyorum yanlışlıkla oldu ya. Yine yok yani. Yani bir şey yok, normal kız yapmak abi. Normal kız yapmak da istemiyorum aslında. Hani lan otuz dakika bile olsa ben bu kızları bulacağım aga. Uğur böceği kızını bulacağım ben. Ben hemen server değiştirip geliyorum. Yani arkadaşlar server değiştirdik ve geldik, evet. Şimdi inşallah burada olabiliriz yani. Server değiştirdik. İnşallah Uğur böceği Uğur böceği kız olabilir bir tane. otuz dakika olmadan bırakmayacağım ulan. Direkt ortaya geliyorum. Şimdi ne bak gene yok, gene yok, gene yok. Yine bak kesin olarak yine yine Rina Rouge olacak şu. Bu Ela kesin Rina Rouge olacak. Bunu biliyoruz zaten. Yok olmadı diyor. Tamam. Bu Lisa güzelmiş falan ama bunu şey değil. Uğur böceği lazım bize kanka yani. P K X'lerin bunu anlaması lazım. Tam bir server'a denk gelmiş bence de. Anlamak güçtür bak. Üçüncü kez denetme bana. P K X'de. Lütfen. Üçüncü kez denetme bana. Çok uğraşıyorum bak. Bir daha. Bu nedir inşallah. otuz sıcı. Allah Kızı boz, kızıcıyı bozmamız lazım. Neyse. Abi Uğur böceği olan yok mu ya? Akif mi? Lan. Erkek ama kız. Akif. Erkek ama kız. Lan bu oyundan mı çıktı? Kim geldi buraya? Mustafa. Erkek geldi lan. Rüyalı ev mi? Mustafa erkek geldi ama iyi bir erkek mi geldi bakayım. Mustafa abi. Yo, bu iyi tanka. Ama oyundan çıktı. Bundan belki buraya güzel bir tane kız gelir. Bir tane böyle Uğur böceği kız gelir de. Six True Pro. Aa, güzel güzel bak. Bundan güzel bir şey çıkabilir. Yok, çıkmadı. Rüyalı ev. Ben bir rüyalı eve gideyim bakayım. Deros T V de var. İkisine bakacağız. İşte on level. Bakalım. Rüyalı ev. Bir kişi var. Bu bir kişi de inşallah kendisidir. Aa, Akif geldi lan. Üf. En azından bir tane kız bulmamız lazım ya. Rüyalı ev yok. Olmaz. Uğur böceği değil. Akif neden takip ediyor acaba? Anlayamadım. Neyse Deros T V'ye gidelim. Derin abi partiye davet etme işte ya. Neyse dur bakalım, bir kişi vardı da yine. Evini mi düzüyor? Evini düzüyor herhalde. Derin kardeşim sen beni partiye davet etme, evet. Evini düzenliyor. Ortaya gidelim. Abi. Yine bulamadık. Yine bulamadık. Neyse olsun. Ben gene server'ı değiştirip geliyorum. Ya aşağı. Yeni bir server'a denk, yeni, yeni, yeni bir server'a geldik. Şimdi yeni server'ımızda bir tane kara kedi mi görüyorum? O kara kedi herhalde. Dur bakalım. Oha abi ya.
Bir de zengin kız çıkıyor. Zengin kız çıkıyor ama Uğur böceği kız çıkmıyor. Zengin kız çıkıyor. Çıktı bir tanesine mesela. Ama Uğur böceği kız yok. Çıkmıyor abi. Uğur böceği kız çıkmıyor yani. Varsa çıkmıyor. Mikim. Mikim bana mı eğiliyorsun Mikim? Yok gelmiyor Mikim. Bak, zengin güzel kız desen her zaman çıkıyor. Ama Uğur böceği, Uğur böceği kız çıkmıyor abi. Yani zor. Zorlaşmış mı çıkması bilmiyorum ama zor yani. Baksana. Sen kız çıkmıyor abi. Ben kızı bırak. Dur bakalım. Elif falan tamam gördük zaten. Sarı ben bir evleri gezineceğim bakalım. Evleri gezince belki buluruz. O an Marinette evi var ama ilk önce Sarı kesin olarak evini düzenliyor. Ağacın gittiğim yerde yok. Bir kişi var ama evini düzenliyor. Kesin olarak bak. Nereden biliyorum? Evini düzenliyor. Evet. Queen X'te bak bu tam şeylik yani ama evinde değilmiş. Olsun. Hava al. Havalı. Havali. Havalı. Ağlıyor mu? Yok. Bebek. Bir kişi var. Ama bakın zaten buradan belli oluyor. Direkt girmiyorum bile. Bak Marinette olmuyor. Çünkü ne? Uğur böceği sayılıyor ama Marinette olmuyor yani. Ama Uğur böceği sayılır aslında. Aha bak yapıyoruz. Bak, bulduk. Sonunda. Sonunda bulduk. Aha yes. Tamam oldu oldu. Bulduk sonunda bulduk. Neredesin kızım sen? Seni kaç saattir arıyoruz ya. Oh sonunda oldu be. Kaç saattir arıyoruz. Tek bir server değiştirmeyle yaptık be. Ha, bu da Mickey'in eviymiş zaten. Yine bulamayacaktık. Oğlum iyi oldu ha. Tam Marinette anlatıyordum size. Marinette.
Güzel, evine getirdik be. Bak güzel. otuz dakika olana bırakmayayım. O yirmi dakika otuz dakika olana bırakmayayım ya. Daha yeni yaptık. Daha yeni bulduk. otuz dakika olana bırakmayacağım. Gidiyor. otuz dakika olana bırakmayacağım ben. Bulduk, hiç bırakır mıyız? İyi iyi. Bulduğumuz iyi oldu. Evi de yani Uğur böceğiymiş. Evet. Güzel güzel. Ya X X Ross X X'ten de başlayacağım ha. Herkes de partiye davet ediyor ya. Partiyle yüklüyor resmen yani P K X'te. Herkesten de bir parti daveti geliyor yani. Ya o kadar büyük ki o demekten ciğerimiz soğuyacak yani. O kadar ev büyük. Ama buraya girmeyelim. Buraya sadece o diyelim geçelim. Şunun şurası var mı? Yokmuş, tamam. Başka başka bir de burası. Ama burada o var. Güzel. Güzel güzel. Tam Marinette'in evi gibi. Bizim kardeşimiz su istiyor. En ortadan iç. Hangisinden iç? Şundan iç. İyi iyi. Dışarıya çıkmış. Biz de dışarıya çıkalım. Bak yirmi dakika oldu. on dakika daha arkadaşlar. on dakika daha izin verin bana. Bunları hep vakit geçirmek istiyorum ben. Bulduk vakit niye geçirmeyelim değil mi? Ne yapıyoruz diye soralım. Şu Azra eğer şey olsaydı, Uğur böceği olsaydı onunla yapardık. Evinin önünde birisi var lan. Takip et diyemeden koşuyor gidiyor anasını. Neyse dur. yüz yirmi yedi. Tamam, evimize de koyduk. Oh. Mükemmel mükemmel.
Hemen iki dakika. Teşekkürler yani. Minnet. Ben kendi adımı Adrian yapsaydım ya. Videoya özel Adrian yapsaydım kendi adımı. Neyse neyse. Hmm. Şimdi dışarıya çıkma sakın. Bak sakın. Heh, tur diye anladı. Güzel. Allah diyor. Hayır ya. Lan buna kimse hayır dememişti. Bak hayır diyor gidiyor mesela. Gitme gitme. Gitme yapma bunu benimle. Oyundan mı çıktın? Yok oyundan çıkmamış. Gidiyor. Dev robota gidiyor. Dev robota gidiyor lan. Sen nereye gidiyorsun lan? Etrafından dolaşıyorsun bir yerlere gidiyorsun ama. Anlayamam. Buraya mı gidiyorsun lan sen? Bunlar insanlar nasıl çıkıyor lan? Bundan bir şey yapan içeriye. Lan bulduğumuz kız gitti ya. Dünyaya gitmiş. O zaman hemen dünyaya gidelim. Neredesin şimdi? Arkadaş olduğumuz için bilebilirim. Dünyadaymış hala. Dur bakalım nerede?
Yani bulduk ama beş dakika kalmadan. Neyse. Kapatalım o zaman videoyu. Şöyle güzel bir yerde kapanış yapmam lazım. Allah. Bundan çekil. Çekil çekil. Ben seni yapmayacağım. Yo yo yaptık lan yaptık. Yeter yeter yaptık. Yaptık lan. Ha, Marinette buradaymış. Neyse yaptık en azından. Durun bana. beş dakika kaldı ama. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mucize Uğur P K X D'de Mucize Uğur Böceği ile Karakedi güncellemesinde kız bulmaya çalıştık. Ve bulduk, amacımıza ulaştık. Kalana, kalana, e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.